Dinler bakayım.
İyi, geçi kalelilere neden ya? Ula siz sazdan sözden anlıyorsunuz mu da konuşuyorsunuz la? Anca depinmeyi biliyorsunuz siz la.
Şöylelerin dediği gibi.
Vay, vay, vay.
Yetmiyorlar 140, 150, 160, 170.
150 ile 160 ile tozun torpağın içinde ağlanıyorsunuz oğlum.
Kulakların ayarı bozuk. Sonra neler yaptılar.
Vay, vay.
Mahvoluyor oraya düğüne varınca. Eve geldik mi?
Şimdi oradan konuşuyorlar.
Eve vardık mı nereden geldiniz diyor.
Düğüne tutmak için de
Vallahi beni arıyorlar biliyor musun böyle bunların aynı şey geçi köylerinden arayanlar var. 30 milyar istiyorum, güçleri yetmiyor, getiremiyorlar beni. Tamam. Beni isteyen adam 30 milyarı verir, gelirim düğünde. Tamam mı yiyenlerim benim? Heh. Haydi canlar, öpüyorum, az kaldı.
Fotoğraf çekinelim.
Bir 10-15 dakika sonra.
izlemede kalın. Kulağınızı patlatılsın.
İzlemede kalın.
Ha, izlede kalın.